Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ligim serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dördüncü bölümdeyiz. Aynı zamanda yedinci haftada Konyaspor'la bir dehşetül vahşet maçımız olacak. Bugün transferler, yeni transferlerimiz maalesef gelmedi. Hala aynı oyuncular. Onun için hızlı bir maçımıza geçeceğiz. Aslında fazla burada oyalanmanın pek bir manası yok. Şu ana kadar on altı puandayız. beş galibiyet, bir beraberlik ve namağlup devam ediyoruz. Tabi bundan sonraki maç da Fenerbahçe ile olacak. O da ayrı bir konu tabii ki de. Şöyle bir dakika lan dur. Sezon kay müsabaka bilgisi. Tamam. Gol sıralamasında sekiz gol Rafa Silva. Asist sıralamasında David Beck. Oğlum Beşiktaş Rafa ne yapmışsın be oğlum? Osimhen de dört gol. Erling Haaland üç gol. Oğlum bizden sadece... Aa tamam. Buralarda bir el atmak lazım. Şu an lig sıralamasına baktığımızda Konyaspor bu arada ikinci sırada ve bizi bayağı bir zorlayacak gibi duruyor. Evet, efsanevi düzeyde başlıyoruz hocam. Bunun bir üstü pro oyuncuların işi. Ya vermişim. Hocam vallahi formamı değiştireceğim ya. Şu forma iyidir. Hadi bize şans getirsin. Yazgılı yapıştırıp geçeceğiz. Hadi bakalım. Vallahi başladım. Başladım.
Every
Başladım. Aa, Ali Çamdalı.
the football has a special place on this day.
Konyaspor'un teknik direktörü Ali Çamdalı ve hızlı bir giriş olsun diyoruz. Hızlı bir başlangıç.
This is a fixture to which we've been looking forward so very, very much and for so very, very long.
Hadi lan şu taktik işe yarar mı? Yarar gibi duruyor.
It could not be more beautiful. The pitch is pristine, the crowd smiles on faces.
Ananı avradım, vallahi geçti. üç kişi önümde. Ay be, oy be, oy be. Ya. Lan oğlum geçiremedik oradan ya. Lan az kalsın bilezik gibi geçiriyordum ama.
Team colour.
Oğlum niye bu kadar iyi? Oha, oha.
It's off target and by quite a way.
Pedrinho az kalsın çakıyor.
He's got away.
Yusuf nereye kral? Yusuf. Yusuf yapmayın. Lan oğlum bomboş ya. Oğlum niye bu kadar boş kalıyorlar?
Jevtovic.
Tamam iyisin. Tamam şimdi sen ak.
Out to the right. They've got to be quick moving this forward.
Oğlum üç tur aynı şeyi yapmazsın be.
Maldini.
Tamam iyisin oğlum, bu sefer iyisin. Bu sefer gidersin.
Defending. Messi.
Ulan sırf bir çalım yapacağım diye var ya. La hocam ne yaptım ya? Ana ne avradın ya? Şu pozisyona nasıl sarı kart verirsin ya? Ulan kedinin köpekle oynadığı gibi bizimle oynuyorlar he.
And it's Neymar.
Bizimkiler baskıya gelme, adamlar beş altı kişiyle basıyor. Ya bir git ya, işin gücün yok da anasını gel orada oyuncuya çağır bilmem ne yap.
In with the challenge. So what can they make of this?
Tamam iyisin, bak iyisin.
Griezmann.
İyisin. Vur.
To finish.
Ananı avradını. Oğlum kalecilerin böyle bir anda İlker Casillas'a dönüşmesi şaka mı lan? Hadi lan indir. İndir indir bak. Tamam. Güzelsin. Ananı avradını, o nasıl bir kurtarış lan?
Not going to get there. Managed to get it away.
Abi adamlar yapıyor bu sporu be.
And here's Neymar.
Vallahi adamlar yapıyor bu sporu. Vur lan Haaland.
Gets big.
Ananı avradın, senin vuracağın kafaya.
Oh, surely that
Hadi oğlum gol krallığını oynayacaksın lan. sekiz gol Rafa Silva atmış.
Yeah, was really sharp. That
Yemin ederim bak oraya atmadım. Aklımın ucundan dahi geçmedi oraya atmak.
Again.
Ama olur.
Gently done.
Yaşarız ananı avradını olmaz.
Still going to make it.
Ananı avradını olur.
And he's managed to get free. So he's
Olur. Lan bu da olmasın. Bu da olmasın. kırk beş artı sıfırda lan bu ne ya?
More potent injection.
Abi yirmi tane kurtarış ne ya? Bir dakika istatistiklere bakacağım ama şöyle ince güzel klas çalımlarımızı gösteren. Bak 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 şurada efsane bir şekilde.
All the time in the world.
Oğlum dünyada sayılı insan şunu yapabiliyor.
That a player of his talent won't picked up soon.
Tık. Basit. Yalnız ne yıprattı lan beni? Evet Allah'tan bak bak istatistiklere bak şu an.
They do.
yüzde elli yedi ile top oynamışlar.
Open second half.
Bir şutları ve kaleyi bulmamış, serbest vuruşları bir, seksen pas yetmiş ikisi isabetli, ananı avradını.
The lead at half time.
Kalecinin iki kurtarışı var lan. O kadar dedim denedim menedim ama boş. Evet ikinci yarıya da bir iki tane çakalım. Biraz e, puan farkını açalım. Birincilik bize yakışıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ikinci yarıya hızlı bir şekilde başlamayacağım. Hadi lan Messi bir tane daha kaparsan yüz beş Messi almayacağım bak. Bir tane daha gol, gol atmaya yardımcı olursan yüz beş Messi almıyorum.
Riechedly Bazoer.
Oğlum şu tek pasları biz yapamıyoruz.
And he's had it nicked away.
Aa vallahi aldım.
Neymar.
Hop.
Now Jota.
Tamam güzel. Olur.
Bellingham.
Balink.
Looking for the run. Bellingham.
Yemin ederim güzelsin.
Opts to play it back.
Hadi lan. Steve.
It's a loose ball. And this referee rightly gives him offside.
Lan offside mı? Ciddi ciddi offside mı lan? Yemin ederim ben Griezmann offside'de dedim. Bellingham'dan beklemezdim. Tam tersi olmuş.
Gerrard.
Steve'le bu arada biraz daha deneyeceğim hocam. Ya oğlum girme lan şu araya. Girme ya. Tüm konsantrasyonumu bozuyorsun ya. Tamam iyisin.
Gerrard does really well to win the ball there. Engages and forces him off the ball.
Oğlum yanında bomboş adam var kral. Yani oyun da oyunluğunu bilsin.
It is a ball now. Haaland.
Ya yemin ederim oraya atmıyorum artık ha, yeter ya. Lan.
Well, he shot.
Ananı avradını yine gol ya.
Free kick's been given.
Hoca görmedim ya. Hoca topa
Taken.
topa müdahale edeyim derken yanlışlıkla ayağım çarpmış olabilir. Ne var bunda lan? Senin gibi hocanım ben. Hürriyetini, zürriyetini. Ananı avradını vallahi.
one nil the score.
Ya abartma lan.
Have stayed down.
Lan penaltı. Oğlum şu pozisyona bak ya.
Contact there one way or another. Oh, it's a penalty.
Lan oğlum keşke yanımda olsan. Keşke yanımda olsan.
And that is a huge moment in the contest.
Of the game. Well, I think the alternative
Oğlum derbi öncesi bir moral galibiyeti olarak bize iyi gelirdi ama.
is trying to score, and obviously he's not going to allow that, Peter, is he?
Lan şuna baksana ya, kendisi çelme takmış. Takılmış yani. Evet, kurtarmaya çalışıyorum. Ananı avradını.
A formality! We're level!
Oğlum şu penaltı olayını bilen var mı yani?
What a finish!
Çözebilen var mı?
What a volley!
Hiç mantığını anlamadım he.
Well, that looked a simple case of giving the keeper the
Rastgele atlıyorum. Ya vur ananı avradını, bekleme bekleme. Ya sinirden kriz geçireceğim he. Ya hakem sen de bir git ama artık ha. Abartma ya. Oğlum her dokunduğumuz mu faul anasını satayım. Faul faul. Messi seni bayağı bir yorduk bugün. Torres'i de alabilirim bak. Fernando Torres'imiz var. Yani transfer ama almamışım lan sanki kadroya. Yemin ederim almamışım. Evet ee, neredesin oğlum? Del Piero'yu da aldım. Lamine Yamal'ı alabilirim ama almayacağım şu an için. Ya da Guti, ileride bir Guti değişikliği olabilir.
With his great rival.
Tamam.
Bale's crossed.
Ananı lan direkt. Lan direkt senin gibi kalen lan offside ananı avradını ya. Oğlum şu şanssızlıklar hep beni mi bulur ya?
Offside. Don't you just love the level of intensity?
Zaman daralıyor ve tükeniyor.
Neither is prepared to back down, and not that's how it should be.
Hızlı bir şekilde gol atmaya çalışıyoruz ki bu tedirginlik bizi bir tık daha aşağıya doğru çekiyor. Onun farkındayım.
If that's it now, but maybe an opportunity, Peter, for a late, late steal here.
Ulan hadi lan Del Piero. Bunları bir bitirelim be. Evet, bir arkadaşımız abi yirmi beş metreden bomba plase gol at demişti ama atamıyoruz. Del Piero ile bombacı Del Piero ile gol at demişti, atamadık anasını avradını.
Well, that was certainly bullet, Peter.
Ne güzel bir shortsa da indirirdik ama.
They short on confidence.
Ulan Del Piero'nun plaselerine bir şey oldu yemin ederim bak. Çok saçma sapan atıyor.
Hazard wins the duel this time.
Evet, çöp olan bir atak daha.
Alexic.
Çöp olan bir atak daha ananı avradını ya. Yemin ederim var ya, şunu hak etmedik bu oğlum.
Break here. Well, now bicep to bicep.
Bak sana vermiyor. Şunu hak etmedik bu oğlum. Yemin ederim var ya, en az dört beş tane atmamız gereken maçta var ya. Bir birin, bir birini oğlum.
Going square.
Hayır sanki iyi bir şey yapıyorlar gibi bir de gidiyorlar el sıkışıyorlar ya.
This looked the most likely.
Biz kavga, kaos istiyoruz. Bu arada baya bir zorlaştı ya. E oğlum ilk başta Galatasaray beşte e, Galatasaray'a karşı falan oynadık, bu kadar zorlanmadık lan. Şimdi Fenerbahçe ile oynayacağız. Yani bu da bir tık sıkıntı bizim için he. Evet, puan tak, e, takas puanları gelmeye devam ediyor güzel bir şekilde. Halen birinciyiz. Lig programına baktığım zaman Fenerbahçe ile deplasmanda oynuyoruz Şükrü Saraçoğlu'nda ve bir sonraki maçımız Beşiktaş'la. Bir sonraki bölüm daha doğrusu öyle söyleyeyim daha iyidir. Hocam başlıyoruz ama bu maç bir tık değişikliklere gideceğim. Formanın rengine falan da karışmayacağım. Yok, karışmam lazım bu sefer. Fenerbahçe'ninki şu renk olsun, güzel yakıştı. Hocam oyun planına gel hele. Abicim Costa teşekkür ediyorum. Çok iyiydin. Eline sağlık, emeğine sağlık. Sen artık gidebilirsin bu takımdan. Neymar biraz dinlen be oğlum. He, çok iyi oynuyorsun kanka. Bir tık dinlen. Sana öne, önümüzdeki maçlar ihtiyacımız olacak. Lamin gel oğlum. Bu yolu oynatabilirim ama şu an için böyle başka bir rotasyon ve de oryantasyon yapmayacağım. Ya geri çıkma be oğlum ya. Sürekli karıştırıyorum şurayı var ya. Oğlum inşallah değişikliklerimiz olmuştur. Evet olmuştur. Tamam, devam ediyoruz. Şimdi ikinci maçımıza Şükrü Saraçoğlu'nda dev derbi diye nitelendirebileceğimiz bir maç.
A Absolutely.
Can F C Fenerbahçe'ye karşı ve oyuncularımıza bak.
Welcome you to a football match of considerable significance.
Peter Drury, Jim Beglin yorumcularımız.
A great
Arkadaşlar bugün kusura bakmayın Fenerbahçe'ye atacağım.
atmosphere, the truth.
Oo Amrabat. Lan izin ver ananı avradını ha. Oğlum ne oluyor lan?
Sprawl.
Kral bir tık sanki hızlı başladınız ha. Bugün Fenerbahçeleri bir tık üzebilirim, haberiniz olsun.
Reading of the game, perfect positioning, well played.
Yani bayağı atabilirim. Bak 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 bak. yirmi beş metre at demiştiniz, alın size yirmi. Livo.
And the follow-up.
Kardeş Livo yapma böyle şeyler ya. Oğlum ye işte.
To maybe more
Ananı avradını izin vermedi. Vallahi izin vermedi ve hızlı bir kontrayı yakaladılar.
seems wrong when you know.
Edin Dzeko ama izin vermedi.
Look at the free kick.
Lan oğlum ne faulü ama hocam vallahi abartıyorsun be. Oyundan soğuttunuz lan beni.
With intent.
Ananı avradını. Oo. Da bak şerefsiz.
Time.
Oyundaki oyuncu. Hocam şuradan uzak. Ananı avradını en kısaya denk geldi. Van Basten iyisin. Tamam iyisiniz Bellingham. Şimdi hızlı bir kontra yakalayabiliriz.
Out of defence.
Sadece kendinize inanın. Ay ben sizin inanmanızı. Evet yirmi beş metreden gol at demiştiniz. Atamıyoruz. Teşekkür ederim.
That's very well played.
Ananı avradını vallahi. La oğlum yeter ama artık ya. Oğlum alıyoruz aldığımız topları bile bize ananı boşluğu gördüm de. Tamam güzelsin. Şimdi bomboş bir alan.
Good spot, he's seen the run.
Bomboş bir alan Del Piero. Lan lan anana oğlum yeter ama Del Piero ne oluyor sana lan? yirmi tane denedim bir tane atma oğlum.
Yeah, certainly could have been something so much more.
Ya taş olsa çatlar anası satayım ya. Oğlum dikkat et, Fenerbahçe sadece dalga geçiyor lan bizimle. Bir sağa bir sola topu atıyor.
Maximin, Maldini, oh, see no room for any of that.
Bak böyle kaptırırsın bu oğlum işte. Şöyle görürsem.
Haaland.
Ananı avradını ya Amrabat bir ikiler misin oradan kral? Vallahi sadece oynuyor ya. Şu oğlum ne lan bu?
Jiku.
Tamam vur. Bak oyun oynaman cezası budur işte. Fatura ağır oldu. Bir güzel bir ceza kestik. Ya işte oğlum bu nasıl bir gol sevinci? Bu nasıl bir gol sevinci lan? Bak şurada şu hatayı yaparsan fatura ağır olur. Cezası da büyük kesilir. Yani bir nevi sen vergi kaçırdın, ben de üstüne çöktüm, yakaladım seni. Ne oldu Liva? Sağa sola pas atarken iyi diye yakalanmazsın diye düşündün. Böyle atarlar. Fenerbahçeliler seri üzgün ve hızlı bir şekilde tekrardan başlama düdüğüyle başladık maça.
A one nil lead is it's so often the case that goals.
Ananı avradını vallahi alamadım. Girseyim araya var ya.
Right.
Lan hakem.
Whistle foul.
An Kardeş vallahi ben bir şey anlamadım ya. Ya ne desem İsmail mi la? Ne kadar benzetmişler oğlum. Evet, yana pas vermeyeceğini kimse bilmiyor. Bak yana pas vermeyeceğini kimse bilmiyor. Kimse kimse.
Tadic is fourth top scorer in the league.
Ananı avradın. Güzel çalım ama.
Played out to the right.
Mert gel oğlum be. Bak topu boş yere götürüyor, sadece zamanımızdan çalıyorsun. Ay uy. Bak bak şu fol değil de ana tamam fol verdi, bir şey demiyorum.
And he's trying to snap. He's going to call there.
Bir şey diyemem.
Foul.
Szymański. Ulan şuradan bir atasım yok mu lan? Şuradan bir ananı avradını, ananı avradını yılın kurtarışı.
Two.
Vallahi iyi çıkardın. Tam out'a belki gidiyordu ama yılın kurtarışı yani sonuçta eli yetişti. Ulan kaleye gelen şutları böyle tutmuyor ha maçlarda.
And that could be the final action of
Hadi lan şunu içeriye çevir.
Jiku clear.
Canımı iste diyecektim de. Oha ya.
Jiku.
Hocam hocam.
Szymański.
Lan Tadic'e bak ne çalım attın lan. Neyse Allah'tan bitti. Foul diyorsa. Bitmeseydi faulü verecekti.
So there we are, half-time. Both teams heading to their respective about the game.
Erling Haaland yine attı golü, güzel. İkinci yarıya hızlı bir şekilde başla. Oğlum şu kadroyla Del Piero'lu falan çıktığım zaman var ya kazanıyoruz he.
Still very here. The game still up for grabs.
Neymar'ı artık ikinci maçlarda sadece yani sadece ikinci yarılarda oyuna alacağım.
Line offers a clear reflection on the level of endeavour from both teams.
Durum gidişat onu gösteriyor ama çok salakça bir pas.
I think they lead because they did most of the probing, a little more penetration.
Tamam güzel. Lan ananı avradını mükemmelsin. Erling Brandt Haaland vur lan oğlum.
The goal they've been
Şükrü Saracoğlu'ndayız lan, yapmayın şunları. Tamam bayrağı gitti. Vallahi o bayrağı dikerler Haaland, sen bilirsin ama yine de sıkıntı yoktur yani.
Even so have to appreciate it. Yeah, and it's not a surprise to see that
Gol krallığını oynuyor. altıncı golünü atıyor. Yok beşinci olabilir.
can be generated on
Şurada yine fatura büyük şekilde kesildi. Gerçekten ağır bir bedel ödüyor Fenerbahçe bugün yaptığı hatalarla. Ulan Gedson'un şeye attığı gol gibi he. Maçı hatırlamadım. Aferin oğlum, aferin aslanlarım.
quicker in transitions like this.
Bizden olur.
Griezmann looking to get on the end of it.
Hocam şu fol de değil de ne Allah Allah şuna fol vermedi.
Oh, that's fabulous.
Alın size yirmi beş metre ananı avradını ya.
Jiku attempts a clearance.
Oğlum şunların çalımına bir şey olmuş. Plasesine bomba plase atmıyor artık. Bas çabuk ananı avradını bak. Bırakmadı çıksın.
Is there to clear. Being hunted in.
Tamam güzelsiniz, iyi çıktınız.
Well, he's profited handsomely already in this match, and at last, their sense of danger has, has brought them to a possible...
Ya Gareth. Senin gelmişini geçmişini. Hocam ne faul ama artık. Ulan oğlum az önce daha kötüsüne faul vermedi. Bir de kart veriyor üstüne ya.
And he is shown a yellow card.
Lan benim şu hakemlerden çektiğim ne lan?
Sometimes spell. Now they've got to on another.
Tamam şimdi naneyi yemediniz mi? Şimdi naneyi yemediniz mi?
He is through here. And Del Oh!
Oğlum ciddi misin lan?
So
Ciddi ciddi öyle şut mu vurdun lan?
memorable goal. Del Piero
Maxim senden Maldini'den topu mu aldı? Hava topunu hem de.
which is always welcome and obviously refreshing.
Ulan ben bir şey demiyorum lan. Oy oy.
He's in plenty of space here. Griezmann.
Ulan Griezmann bunu da atarsın be. Oğlum bunu da atarsın be. Lan Fenerbahçe. Ananı avradım. Fenerbahçe'ye Kadıköy'de Şükrü Saraçoğlu'nca üç tane mi attık biz?
Three! It is surely done!
Biz üç tane mi attık?
That looks like a preconceived plan. Win the ball.
Helal olsun bize diyorum. Başka da hiçbir şey demiyorum ve gerçekten oyuncularımı tebrik ediyorum. Mükemmelsiniz oğlum. Bu golün tekrarını fazla şey yapmayın.
Fenerbahce to make the first change.
Birazdan oyuncu değişikliklerine başlayacağız ama son bir atak daha.
Tactical.
Ne olur ne olmaz. Momentumu yakalamışken belki bir tane daha atarız.
Push for a goal.
Edasıyla çıkıyoruz şu maça.
three nil and things.
O hakemin çenesini de alsam. Şöyle buraya atar mısın lan bu sefer? Ananı avradını vallahi attın.
And it's been given Haaland.
Oğlum ciğerinizi söktüm. Ciğerinizi söktüm. Bak basit.
Outstanding save to keep that out. Oh, it's a brilliant effort. You have to say that. He clearly wanted to do it to start.
Lan burada bir fatura daha kesilirdi ama biraz benim hatam ya. Çok acele ettim. Aynı zamanda çok sol ayaklı olduğu için biraz yanlış da oynadım diyebilirim. Ama telafi ederiz.
Has a go!
Maldini bu nasıl bir şut ya?
Griezmann going face to face with his mate.
Tamam iyi. Lan oğlum nasıl? Lan!
Well, he's going to
Hocam ne faulü ama yeter ama artık ya. Vallahi abartıyorsun ya. İkinci sarıdan kırmızı ver.
Well, you might think he got off lightly.
Bir de tehdit.
Just a verbal warning.
Tehditkari bir hareket geldi ama oyunda değiliz arkadaşlar, yapacak bir şey yok.
There, he has
Yoksa yapıştırmıştım ben. Ay darin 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 dari dari ay. Hadi lan. Hadi lan Haaland. Hadi lan. Kalecinin üstüne de atmazsın be kral. Hadi maçı bitir hakem. Maçı bitir. Maçı. Bitirme lan. Ananı avradını bitirmesin geliyordu.
It is all over.
Mükemmel bir galibiyet. Can F C galiba liderliği tescilliyor.
This far too clever for their best
Biraz bizden daha iyi yönelmişti rakip.
in a
Çünkü kendi evlerinde bir zahmet olsun o kadar yani. üç sıfır temiz bir skor aldık. Güzel. Nice. Şu an ligde halen birinci ve Eyüpspor arkamda. Beşiktaş da yaklaştı oğlum. Bu ne lan böyle? Yalnız kritik maç yaklaşıyor. Bir sonraki bölümde efsane bir şekilde güzel bir şey olacak. Rafa on bir. Oğlum hayvan mısın Rafa? Salih Uçan da bu arada beş asist yapmış. Rafa on bir gol. Dehşetül vahşet. Evet, şu ana kadar yirmi puanımız var. altı galibiyetimiz, iki beraberlik ve sıfır sıfır sıfır. Namağlup devam ediyoruz ligimize. Evet, dediğim gibi bu bölüm buraya kadar, umarım hoşunuza gitmiştir. Aynı zamanda bir sonraki bölüm yani beşinci bölümde Beşiktaş maçıyla başlayacağız hocam. Dediğim gibi umarım hoşunuza gitmiştir ve hoşunuza gittiyse bir beğeni atarak da bana destekte bulunabilirsiniz. Aynı zamanda abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümlerimize ve serilerimize görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.